Aa, ne diyor? Kanu, raft, tüp. Aa, gemi yapıyoruz. Şimdi en baştan başlayacağım. En başından ne yapalım? Oğlum. Ben şu tarafta yapacağım ya. Bu tarafı daha çok seviyorum. Şuraya yapalım. Hemen elmasları alalım. Elmaslar daha dayanıklı. Demir de. Allah çok ağırmış. Ah, taşıyamıyorum. Oğlum birisi taşısa. Ben şuraya yarışa katılayım. Lan çocuk gitti, ben gidemedim. Hayda. Ya arkadaşlar, evet arkadaşlar şey oynayacağız. Şimdi böyle gemileri alıp arkadaşlar gemileri düzelterek yarış yapacağız arkadaşlar. Siz de bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar bunu Mert abi de oynamış. Fatih abi oynamadı. Fatih abi de oynamış bu arada. Onun videosunu izlemeyi unutmayın. Çok ağırmış bu da. Çok ağır. Hemen koyalım. Bakın müzik var. Müzik daha yeni gelmiş. Bunlar İngiliz müzikleri. Yani Amerikanca müzikleri. Galiba. Ya Hiçbiricim bir durar mısın? Şu anda video çekiyorum. Oğlum geleceğim. Ya Allah Allah. Ya bu karışıyor ya. Oğlum geleceğim dedim ya. Ya geleceğim geleceğim. Şu video bitsin arkadaşlar, sonra gideyim ya. Bu çocuk ne istiyor benden? Ya. Koyalım. Bunu da koyalım. Evet, yükleniyor şu anda. Gemiler hazırlanıyor. Hazırlanınca sonra bineceğiz. Burada çok almam lazım. Direkt elmas alayım. Elmas. Biraz da elmasla dolduralım. Arkadaşlar ben bunu doldurana kadar start paket diyor. Start pack alamam. Arkadaşlar ben bunu doldurana kadar size like atıp abone olmayı unutmayın. Burada arkadaşlar 90 abone olun lütfen. Ben 90 abone olmak istiyorum. 90 abone olun arkadaşlar lütfen. Hayalim yani 90 abone olalım ya. 90 abone çok istiyorum olmak. Allah tamamlanmış. Güzel tamamlanıyor. Alalım. İkişer alalım. Evet, ikişer aldık. Tamam, 3 tane aldık da.
Hadi tamamlayalım. Güzel. Ben arkadaşlar odun falan almayacağım. Odunlar kırılıyor. Yani odunlar kırılıyor. Ben arkadaşlar elmasla demirle yapayım. Çok iyi olacak bu video. Hemen topla. Gerçekten topla. Bakın kendim gireceğim. Giriyor muyum? Hii, annem gideceğim. Oğlum enerji bitti. Ben kendime gittim. Dakika, dakika. Heh. Ya gidemiyorum buradan. Heh, şöyle git. He, sonunda kurtuldum ya. Ya. Kanka bir durur musun? Nasıl? Bir dakika. Evet, başarım birleşti. Hızlıca gidelim. Ya seçtim ya abla. Abi seçtim. Heh, burada. Ha demir. Tamam, demir aldım. 9 tane kalmış burada. Evet. Kaldıralım. Çok kaslıyımdır. Evet, hemen. Şimdi koyalım. Ya kanka gelme, ben burada oyun oynuyorum. Bir tane dursana ya. Bir oyun çekiyorum, görmüyor musun? Video çekiyorum oğlum. Video. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Oğlum. Video çekiyorum ya. Allah'ım. Hiçbir şey bilmiyorum. Dinlemedim. Ya burada video çekiyoruz ya. Bir durur musun? Tek bir. Bak video bitince geleceğim. Video bitince geleceğim. Bitince geleceğim. Geleceğim. Ya bunu kapatalım. Ha bitti. Ne çabuk. Şöyle bilelim. Kanka geliyor. Ya ne oğlum söyle. Bir. Evet hackersın. Evet. Evet hackersın. Hackersın yani. Evet hackersın. Biliyoruz. Evet, bilemeyenler vardır. Ya onun boğazımı sıkma. Aa. Vallahi hackermış. Ya kanka bir durur musun ya? Sen benden... Ben niye girmedim arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar ben niye girmeyeceğim? Çünkü arkadaşlar bana dalga geçti. Yani hile yapmış. Gel lan. Bize bir uçur. Sen uçursana beni. Sen uçur. Gördün mü? Gördüm. Gördüm gördüm.
Gördüm. Gördüm. Hadi gidiyoruz. Allah Allah demeye bakalım. Hop. Güzel bir tekne. Gördüm. Aha. Gidiyoruz. Neyse zaten ya ne yapayım arkadaşlar? Gelmek istiyorum ama gelmeyeceğim. Geleceğim arkadaşlar, yani video bitince geleceğim. Çünkü söz verdim. Yani arkadaşlar ben Fatih abi, Mert abi seviyorum. O yüzden arkadaşlar video onlar için hazırladım. Çünkü arkadaşlar Mert abi bu oyunu oynuyordu ve Yusuf abi de onlar için bu videoyu hazırladım. Hazırladım yani. O yüzden arkadaşlar gelmek istemiyorum. Çıkıyoruz. Anam anam taşlar. Taşlar. Kırmadım. Bir dakika. Burada ne yapsam? Beyaz. Ya oğlum bitti bitti. Turbo bitti. Çık oğlum çık. Sonra geldiğini diyorsun. Sonra gelindiğini diyorsun. Hadi. Lan. Oğlum ne oluyor? Kafam çarpıyor. Lan anam anam. Lan oğlum kafam çarpıyor. Lan ne oluyor? Biraz siyahlandı. Bir dakika, yönümü değiştirmem lazım. Bana çarpıyor çünkü. Oğlum bana çarpma. Lan çocuk bana çarpma. Lan altı kırıldı. Altı kırıldı. Oğlum bıraksana. Diğeri de kırıldı. Oğlum ne oldu? Ya arkadaşlar bu çocuk hile yaptı, ben size söylüyorum. Oğlum bu çocuk arkadaşlar Ekber. Ekber arkadaşlar çok hile. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şu anda. Hadi ana. Ana. Para var, ev var. Ah anam anam. Lan öldüm la. Ulan var ya ölmeyecektim. Trombolim var. Senin trombolini ben. Üf, öldük şu anda. Sol seçelim. Evet. Dayanıklı değildi bu tekne. Şimdi geldik. Tüp, ben tüp alacağım. Tüpü. İyi güzel tüpçük. Ya burada mı alsam? Burası. Bak burada daha çok var. Buradan alacağım. Ya da buradan mı alsam? Yok. Ne zaman şuradan alalım. Birazcık şuradan alalım. Birazcık şuradan. Birazcık buradan. Aldım her şeyden.
Evet. Evet kanka, doğru. Kendi telefonumla oynuyorum. Oğlum ben size kimin telefonunda oynuyorum? Bu hesap benim de var. Kendi telefonumla, Allah Allah. Oynuyorum, sonra göstereyim. Bir mesaj atsana. Emin olun. Ya Allah'ım, sen bir mesaj atmayı bıraksan olmaz mı ya? Evet ya, burada Mert abinin numarasını isteyeceğim. Bakalım numarası kaç? Arkadaşlar şu anda chatten yazacağım. Yani arkadaşlar Mert abiyle video zaman çıkınca. Bakın söyleyeceğim. Abi senin bir numaran kaç? Evet, mesajlıyorum. Videoda arkadaşlar söyleyeceğim. Diyeyim ki abi senin numaran kaç? Oğlum seni aramak istiyorum falan diyeceğim. Yakın sesi olacak, o yüzden mesaj yazacağım. Mesaj. Mesaj yazacağım ve arkadaşlar oradan ne oldukları anlayacak. Mert abi. Ya. Bak bir de yanıma kuruyor. Şey yanıma kuruyor kız. Tahta almayacağım. Tahta kötü. Bak buradan altın var. Güzel. Aa, bitmiş. Tahta mı alsam? Yok, almayacağım. Ya ben bunu doldurmayacağım. Hiçbir şey yok. Ya bir sus ya. Uyumuyor mu? Da video çekiyorum şu anda. Kafam ağrık yaptı. Ben taşıyorum zaten. İyi taşıyorum. %16 oldu. %17. %18. %19 oğlum. Video efsane olacak. Şu kaldıralım. Ağır. Tamam, çok ağır. Oğlum bu çok ağır lan. Evet, birazcık daha yapalım. Al, ne alayım? Ne alayım oğlum? Ya bir karıştırma. Kardeş görmüyorum ben burada şu anda şey yapıyorum. Ben burada parkur yapıyorum. Ben burada şey yapıyorum. Gemi yapıyorum. Gemi yapınca bakacağım. Çok fazla kırdık, evet doğru. Evet, koyalım hemen. Şuraya. %27. %28. %29. %30.
%31, %32, %33 oldu. Aa, elmas. Topla topla. Evet, elmas toplamadım. Şimdi toplayacağım. Ya hala bu Brookhaven diyor. Ya kardeşim. Vallahi çekeceğim. Vallahi geleceğim. Söz veriyorum. Şu bir video bitsin arkadaşlar. 20 dakika sonra video bitireceğim. Ya oğlum bunu da bitiremedik ki oğlum. Baksanıza. Yine oğlum bir dakika kaldı ya oyunun başlamasına. Ya abi 20 dakika bitireyim şunu ya lütfen. Vallahi vallahi bitirmeyecek galiba. Bitirmeyecek beni. Tamam şunu alayım şuradan. Güzel. Ay çok ağır değil. Ben taşarım. Kaslıyım oğlum. Kaslıyım, kimse bana karşı gelemez. Ha kalbim ya bana yardım ediyor. Lan yardım etmiyormuş. Aa yardım ediyor. Hı, yok yardım etmiyor. Demirlerden koyduk. %43. Güzel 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 oğlum güzel. Hadi bakalım. Elmas. Çok iyi. Ya oğlum bunu da bitireceğiz. %100 yapacağız. Oğlum ben elmasla altın alacağım. Oğlum çok ağır değil. Taşıyorum. Güzel yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada Mert abi ve Fatih abinin kanalına aşağı link koyacağım. Evet, çünkü arkadaşlar dün bir tane Fatih abinin videosunda bir mahalle kavgası yaptık. Orada da ben düştüm videoda. Çok iyi oldu bu videoda. Çok iyi oldu bu video. Oğlum la kaç tane oldu? Baksana daha parçaları %3 oldu. Biraz elmas toplayalım. Baksana altından bir tane kaldı oğlum. Altını harcıyorlar. Harcıyorlar altını. Evet güzel. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Bakalım ne oynuyorlarmış bizim abilerimiz. Mert abiyle Fatih abi. 4. Turbo'da bak bakayım ne oynuyor.
Korkuda bak sen. Ele biraz altın. Gerçekte elmas. Demir. Biraz da demir. Ya oğlum %60 oldu ya. Bitiremeyeceğiz galiba. Ya oğlum bitireceğiz ya. Allah'ım bir tane bitirelim bunu lütfen. Ya bunu bitirelim. Ya hadi bunu bitirebiliriz bence. Bence bitireceğiz diye düşünüyorum. Ya oğlum da... Tamam, şimdi demeyeceğim. Ya oğlum elması ne zaman harcıyorsunuz oğlum? Tahta almak zorunda kaldım. Tamam, biraz alalım şuradan. Açıkta demir alalım. Aa, çok ağır. Şurada taşıyalım. Çok fazla kaynak. Çok ağır değil, taşıyorum. Taşıyorum oğlum. Hadi bakalım bitireceğiz. Oğlum bunu bitirelim lütfen ya. Hadi bitirelim. Oğlum bunu yapmakla çok uğraştım. Oğlum bak bitirdi elmas çocuğu. Çocuğa bak, bütün elmasları bitirdi. Oğlum sen canavar mısın? Nesin? Bakın. Aa, bitti. Birazcık da demir doldurayım. Zaten ben 2 tane aldım. Adam çok aldı ya. Hadi dolduralım. Tamir edelim. Evet şu anda doluyor. Az kaldı. Bak bak. Doluyor galiba. Oğlum doluyor. Doluyor doluyor, evet doluyor. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi kardeş. Aha, aha. Geldi geldi. Geldi altın. Altın al al al. Evet, aa bitiriyoruz galiba. Hadi be. Hadi. Hadi kardeşim hadi. Hadi be. Ya oğlum bir tane yapamadık. Ya olmadı ya. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar bitmeyi bekleyeceğim. Bakın bitecek. Evet, 2 dakika. 2 dakika sonra yarış bitiyor.
Arkadaşlar şimdi video durduracağım ve arkadaşlar dakikayı biraz azaltacağız. Arkadaşlar dakikayı biraz arkadaşlar şey yapacağım. Durduracağım ve ready'ye başlatacağım arkadaşlar sonra. Hadi. Hop al al altın al. Al al. Lan ona yok. Abla ne yaptın sen abla ya? Abla sen ne yaptın ya abla? Ulan abla senin ben. Abla bak tahta koydu ya. Oğlum ben tahta istemiyordum ki. Biz altında gidecektik ya. Tamam bitti. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz abla gitti tahta koydu yerine. Evet şimdi video bitireceğim. Video bitirmeyeceğim, durduracağım. Arkadaşlar şey olunca arkadaşlar oyun başlayınca bir şey oluyor arkadaşlar. Video başlayacağım. Evet arkadaşlar şu anda başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Arkadaşlar başlıyor. Ready, set, go. Başlıyoruz. Evet, buraya kadar geldik. Hadi bakalım bitirecek miyiz? Arkadaşlar şimdi WhatsApp'tan arkadaşlar bizim kankamız bakalım video bakalım sonu neymiş. Evet arkadaşlar sizin için video çok uğraştım. Saat 11 şu anda. Sizin için video çok uğraştım. Evet. Çok uğraştım. Evet, görmedim. Bu video bitsin Allah'ım. 20 dakika önce bir dakikada çekiyorum şu an video. Lan lan. Tamam. Aa değmedi. Şanslıyız. Çok şansım var. Aa değdi. Tamam şimdi değdi. Abi abi abi. Hayır. Aa speed. Verdi. Hadi dönelim. Şimdi dönelim. Evet döndük. Güzel. Şimdi ilerleyelim. Hadi bakalım. Ne zaman YouTube? Ne zaman YouTube bitirdi lan? Hala çekiyoruz. Hala çekiyorum. Abi abi. Bunu ben Mert abi için yapıyorum. Bir de Fatih abi için yapıyorum arkadaşlar. Çünkü onlar bu oyunu oynadı. Ve arkadaşlar şu anda saat 11'e kadar uğraşacağım. Saat 12'ye kadar yani. Saat 12'ye kadar uğraşabiliriz bu video. Çünkü bu video uzun olacak. 30 dakika falan. Ha, daha sonra ha, bitti. Bu video 20 dakikada bitebilir ya da ne bileyim. İşte nerede ölsek orada bitireceğiz.
Çok abarttık. Abartmadım yani. Bu arkadaşlar 90 abone olun lütfen. 90 abone olursak arkadaşlar size Roblox'ta gerçek karakterimi göstereceğim. Lan kırsana oğlum. Lan kırma. Lan tahta yerlerini kırıver. Tahta hangisiydi? Şurada. Galiba şu tahta. Kardeşim kırsana. Ama tahtaymış. Lan. Yok tahta değil. Altınmış resmen. Abi sen ya çocuğum. Oh, tamam. Kızın yanına gideceğim oğlum. Görmüyor musun? Ben burada video çekiyorum hala. Neyse. Hadi bakalım nerede öldük, nerede ölmedik. Aa testere. Testerecik, testerecik. Testere, ne yapıyorsun testere? Ana, ha, bir tane daha testere. Ah. Aa. Aa, hızlandık şu anda. Aa, enerjimiz gitti. Lan. Aa. Aa, kırıldı. Abi ne oluyor? Yavaş kırılıyor herhalde. Arkadaşlar ben boyattım gemimi. Şu anda botum arkadaşlar mavi renkte. Karışık bir renk yaptım. Karışık renk çok güzel oldu. Onun hızımız tam 24'e düştü. Güzel. Ne diyor? Lütfen evet. Abi dursana ya. Ya oğlum bu video bitsin, bu video bitsin ama. Oğlum nereye kadar geldik la? Çok ilerledik. Ay. Anam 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 diyecek. Ah. Dedi. Oğlum. Lan. Oğlum ben çarpmayayım. Anam. Tuncay çark olduk. Aa, şimdi aşağı düştük. Anam kafam. Çıkamıyoruz. Ay. Anam anam kafama. Lan oğlum. Lan. Anam kafamı vurdum. Lan yok yok bir de vurmayacağım. Lan kafamı vuruyorum. Ben kafamı vurmak istemiyorum abi. Abi kafama vura vura geçiyor şu anda. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kardeş kafamı vurdunuz yeter. Ya baksana çark gibi gidiyorum. Çarpmayayım ben. Aa şuraya gir, şuraya gir. Gir, gir. Girdik. Aa. Bu bölüm son. Bakalım. Hadi abi bir. Hadi bir ölek. Bir ölsek var ya video bitireceğiz. Nerede ölsek arkadaşlar o video biter. Evet. Lan, lan, yok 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 yok. Güzel. Neyse arkadaşlar bu videoyu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.